Organik giysinin malzemeleri, aksesuarları ve üzerinde kullanılan bütün parçalarının organik metotlarla üretilmiş olması lazım. Pamuktan, yünden ve doğal malzemelerden bahsediyoruz bu noktada. Organik diyemeyeceğimiz diğer giysilerde yine bunlar pamuktan ve yünden mamul olabilirler. Fakat çoğunluğu sentetik ürünlerden oluşmakta. Pamuğun tarım metotları ile alakalı olarak organik metotlarla üretilmiş pamuktan iplik ve kumaş yapmak mümkün ve bunlar giysiye dönüştürülebilir. Yahut konvansiyonel tarım metotlarıyla üretilmiş pamuktan iplik ve kumaş yapmak mümkün. Biz organik giysi dediğimizde organik tarım metotlarıyla yetiştirilmiş pamuğu kullanarak yaptığımız giysilerden bahsediyoruz. Ve dolayısıyla pamuğun üzerinde kalabilecek zirai ilaçlar, böcek ilaçları ya da gübre kalıntılarının olmamasından bahsediyoruz. Pamuk en doğal, bildiğimiz en saf malzeme. Özellikle insanın tenine değen yerde yoğun olarak tercih ettiği bir malzeme. Ama bunda da organik olanını aramak sağlık açısından çok kritik bir nokta. Organik metotlarla üretilmiş pamuk, iplik ve kumaş yapıldıktan sonra renklendirilmesi ya da üzerine bir tutum kazandırılması söz konusu. Bunlar için de organik metotlar tarif edilmiştir. Renklendirilme, tutum kazandırılma aşamalarında kullanılacak boyar maddelerin ve kimyasalların organik sürece uygunluğuyla alakalı denetimler yoğun olarak yapılmaktadır. Bazı malzemeler kesinlikle insan sağlığına ve çevre sağlığına olan zararından dolayı organik kumaş imalatında yasaklanmıştır. Bazılarında kullanılmasına müsaade edilmiştir. Fakat kendi adıma renklendirilmemiş malzemelerin en doğru olduğunu düşünüyorum.